Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bugünkü falınızı sizi neler bekliyor. Aşk, iş, kariyer diyelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma yok destek veren, ufak bir yorum ve beğeni atan böyle YouTube aileme sonsuz şükranlarımı sunmaktayım. Öpüldünüz YouTube ailem benim. Hepiniz seviliyorsunuz. Yeni gelen arkadaşlara, yeni gelen kızçelerime, yeni gelen can dostlarıma da selamı sena olsun. Aleyküm selam yapabilirsiniz yorumlara. Size güveniyorum. <laughs> Sizden bunu bekliyorum, bu kadarını. E, tabii ki katıl butonundan desteklemek isteyenler destekleyebilir. Onun dışında e, abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Bilmeyenler ve ilk gelenler için söylüyorum. YouTube ailem, canım ailem, seviliyorsunuz. Neyse haliniz, kim izliyor ise bu onun olsun diyelim. O çıksın falınızda şöyle bir bakalım. Evet, can dostlarım benim. Bu ne? Neyi kafaya taktınız? Sanki böyle bir toplulukta densiz densiz konuşan, dengesiz dengesiz hareketler yapan bir kişinin yaptıklarını mı kafaya taktınız? Konuştuklarını mı kafaya taktınız? Önemsemeyin be canlarım. Ağzı olan konuşmakta. Yani dili var, konuşacak. Yani kafaya takmak zorunda mısın? Niye takıyorsun ki? Senden önemli mi? Senden değerli mi? Seni eleştirecek insan, seni yargılayacak insan, seni küçümseyecek insan senden on adım önde olmalı. Ah be şekerparelerim. Takmayın kafaya. Vurdum duymaz umursamaz olun demiyorum. Ama hak etmediğiniz konularda bile isteye yapılan konuşmaları takmayın. Bırakın kim ne konuşursa konuşsun. Aranızdan biriniz bir densizin söylediği bir kelimeyi kafaya takmış olabilirsiniz. Yapmayın. Evet, sanki böyle uzun süredir görmediğiniz bir kişiyle iki gün mü desem, iki hafta mı desem karşı karşıya gelecek. Bayan bayana bir yanlış anlama ortadan kalkabilir. Ortadan kalkmasa da en azından bir yanlış anlama var burada. Ya da ciddi bir oyun da olabilir. Hani şey gibi düşünün. Ortada bir dokuz rakamı vardır. Sen ona dokuz diyorsun, o altı diyordur. Ona göre de doğru, sana göre de doğru. Hani öyle oyunlar oynanır ki insanoğlu gerçekten kim yaptığını bilemez. Mesela affedersiniz, e, yani kalanların başı sağ olsun diyelim. Güllü davasında.
İnşallah e, böyle nasıl diyeyim, konduramayacağı bir kişi yapmamıştır gaflete düşüp de. Rabbim şaşırtmasın kimseyi. Ama bazen insanoğlu hakikaten alakasının olmadığı konularda dahi Rabbimin sınavı belki e, bilmiyorum ya, haksızlığa uğramış da olabilirsiniz. Hak hukuk yerini bulacak ama. Evcil bir hayvan, evcil bir kedi alma gibi durumunuz olabilir. Güzel bir kedi görünüyor burada. Ufukta bir kedi var. Evet, isminizde Samsun'un S'si olanlar, hayırlı haberleriniz gelecek. Barışmalarınız olacak, konuşmalarınız olacak, bir araya gelmeleriniz olacak. Geniş aile olarak o kadar mutlu olacaksınız ki. Böyle, böyle bir tane aranızdan bir bayana, bir eril yanaşıyor gibi. Yeni bir arkadaşlığınız, dostluğunuz aşk ile böyle kıvılcımlanabilir. Sıcak bir gelişme olacak. Bir durum olacak. Kalbiniz, gönlünüz yerinden oynayacak diyebilirim. Hayatınızın aşkını bulacaksınız. Aranızdan biriniz hayatınızın aşkını bulacaksınız. Etrafınızda dört dönen bir enerji var burada. İlla çevrenizde olmak zorunda değil. Sosyal çevrenizde olabilir. Size ulaşmak istiyordur, ulaşamıyordur. Kavuşmak istiyordur, kavuşamıyordur gibilerinden. Sanki aslan gibi güçlü olacaksınız. Yapamazsın gibilerinden motivasyon düşüren laflara itibar etmeyeceksiniz. Birileri yapamazsın dedikçe daha çok gımcışacaksınız. Daha çok kızışacaksınız. Başarılı olmak için elinizden geleni ardına koymayacak ve başaracaksınız. Bakın, gerçekten başaracaksınız. Birinin bir sağlık sorununa üzülüyor gibisiniz. Sanki böyle. Yatak döşek yatan biri var gibi. Bu kişinin sağlık sorunlarına üzülüyor olarak çıktınız. Evet, ekmeğinizle oynamak isteyen, sizi oradan attırmak isteyen bir kişi olabilir. Etrafınızda böyle hiç kimseye güvenmeyin desem yeridir. İş hayatı özellikle. O kadar manipülasyoncu kişilerle dolu ki. Kendinizden ve Allah'tan başka kimseye güvenmeyin iş ile alakalı. Yanındaymış gibi görünür. Ayağının altına öyle bir muz kabuğu koyar ki uçarak kayarsın oradan. Bu yüzden kariyeriniz ile alakalı ser verip sır vermeyin diyor kartımız.
Başa çıkamadığınız bir konu ile alakalı <clears throat> adınızda Edirne'nin neyse olabilir. Sanki bir rehberlik alacak gibisiniz. Birinci derece yakın çevrenize maddi anlamda destek verecek olarak gördüm sizleri. Ama bir yerden bir şey bekliyor gibisiniz. Değerli bir konu. Değerli bir durum. Evet, burada <clears throat> kalbinizi kapattınız mı? Ne oldu? Sizi kim üzdü? Sanki resmen benim gönlüm, kalbim kapalı diyor gibisiniz. Kendinizi sakınıyorsunuz. O kadar çok zararlar gördüm ki diyorsunuz. Artık kendinizi sakınma enerjisindesiniz. Korumaya almış gibisiniz. Hadi kandırın da göreyim diyor gibisiniz. Bilinçli bir şekilde size yakınlık kurmak isteyen kişiler olabilir. Eleyeceksiniz. Evet, kim bu? Ay ben sana kıyamam diyen bir enerji görünüyor burada. Kıyarsın, kıyarsın. Ağzıma bile mıçarsın da ben fırsat vermiyorum diyor gibisiniz. Yani dost gibi görünen ama hasetlikten çılgına dönen biri var burada. Sanki böyle gönlünden aforoz ettiğim bir kişi ne kadar kilitli benim kapım deseniz de o kilidi kıracak gibi. Dinlemeyecek. Çünkü yeni yeni sevdiğini de anlamış olabilir. <clears throat> İki tane kırığı olan bir beyefendi görünüyor burada. Yani halen e, doğru durmuyor gibi. Böyle bir kişiyle tanışabilirsiniz. Başlamadan bitecek olan da bir ilişki görünüyor. Doğru durmayan <clears throat> bir kişi bu. Konuşturmuyor bile bakın. <clears throat> Bazı bağımlılıklarınızdan kurtulacaksınız. Size iyi gelmeyen, size fayda getirmeyen bağımlılıklarınızdan kurtulacaksınız. Kan bağınız olmayan böyle birini böyle aniden ortadan kaybolduğumu arıyor gibisiniz. Bir bayan sureti görünüyor bu. Eski bir ne bileyim gittiğiniz bir doktor olabilir, öğretmen olabilir ya da bilemiyorum. Akıl danıştığınız bir kişi de olabilir. Ani bir yer değişimi mi oldu bu kişinin? Ee, böyle kendinizi geri tutmak istediğiniz konular da var. Hani ben karışmam dediğiniz. İki kişi tartışma enerjisinde olabilir. Ben karışmam deme enerjisinde gibisiniz.
Çok yakın bir zaman diliminde bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Parasal anlamda, maddi anlamda. Böyle mali krizler arka arkaya gelmiş gibi. Çok üzüntülü gördüm sizi ya. Ben nasıl bu hatayı yaptım diyor gibisiniz. Bu kadar parayı nasıl kaybedebildim? Kaybedebildim. Bu birine borç verme ile alakalı bir durum ama. Kendinizin bizzat kaybettiği bir konu değil. Hani e, dayanamayıp birine ciddi bir rakam vermiş olabilirsiniz. Bu da sizi bir zora sokmuş gibi. Aracı olacağınız bir durum var burada. Sanki iki kişiyi barıştırıyor gibisiniz. Bir köprü görevi göreceksiniz bakın. Aranızdan bazılarınız bir köprü görevi görecek olarak çıktı. Kadere inancınız sonsuz diyebilirim. İyi ya da kötü ne geliyor ise başıma. Yaratanın bir bildiği vardır deme enerjisindesiniz. Ne yaparsam yapayım kaderden kaçamıyorum diyor aranızdan biriniz. Adeta olumsuzlukları, nerede işe yaramayan kişiler var, nerede böyle bilemiyorum, zıp çıktı birileri var. Mıknatıs gibi çekiyorsunuz. Gerçekten benim bir yerimde bir mıknatıs mı var diyorsunuz. Evet, sanki böyle Yengeç burcundan bir beyefendiye bir tutulmuş gibisiniz. Büyük bir aşk gündeminizde olabilir. Açılıp açılmama konusunda da bir kararsızlığınız var. Adında Rize'nin R'si var gibi bu kişinin. Adında ya da soyadında. Böyle bir yeni, yeni tanışma da olabilir. Daha önce tanıdığınız ama açılamadığınız bir kişi de olabilir. Ama niyetiniz ciddi gibi. Böyle gel geç bir durum değil. Yani e, böyle bilemiyorum, bir heves değil gibi. Geçici bir heves değil. Evet, adınızda N harfi olanlar, maddi konular ile alakalı bir e, ödeme, bir sıkıntı, zor bir süreçten geçiyor gibisiniz ama bakın az kalmış gibi. Düze çıkmanıza ramak kalmış diyebilirim. Ondan sonrası vur patlasın çal oynasın demiyorum tabii ki. Ama aranızdan birinizi de gerçekten böyle hayatın tadını doya doya çıkaracaksınız ya. Nerede akşam orada sabah demiyorum ama gene vur patlasın çal oynasınlı bir hayat olabilir. Yeni girdiğiniz bir işten böyle istediğiniz bilemiyorum gibi olmamış gibi.
Farklı bir sektöre adım atabilirsiniz. Normal sadece maaşlı değil de böyle esnek, esnek maaşı olan bir iş ile alakalı size bir teklif gelebilir. Kazandıkça kazanacağınız artık her neyse. Böyle bir alanda da başarılı olacaksınız bakın. Satış üzerine sanki bir yere bir giriş yapacaksınız. En kısa sürede de evet kazançlarınız güzel olacak. Bir iş yeri batırma ile alakalı konularınız gündem olabilir. Dikkatli olmanız konusunda fincanımız uyarmakta. Böyle tanıdıklara hayır diyemeyen bir yapınız olabilir. Alışveriş ve ticari konularda alma verme dengesini korumak zorundasınız. Bir taraf küsüyor, bir taraf barışıyor. Bir taraf küsüyor, bir taraf barışıyor. Bir türlü aileyi toparlayamadım diyor gibisiniz. Toparlanacak ama. Bir hasta ziyaretiniz var. Sanki beş gün içerisinde böyle bir ziyarete gideceksiniz. İşler yüzünden biraz askıya almış olabilirsiniz ama adınızda Manisa'nın M'si var gibi. Adında Y harfi olan bir kişiyle iki kişi bir yola gitme gibi durumunuz olabilir. Bir bayan bir erkek. Sanki yola çıkacaksınız. Ya ben iki tane şu an gördüm ama yanınızda birileri de gelebilir. Gidilmesi gereken bir yol. Böyle birkaç gün sanki orada kalmanız da gerekebilir. Sanki oraya gittiğinizde yanınızda getirmek isteyebilirsiniz. Anneanneniz mi, babaanneniz mi, kimdir bu? Ya da dedeniz mi bilmiyorum artık, bay ya da bayan, her kimse. Babanız mı? Yanınızda getirecek gibisiniz dönüşte. Getirmek isteyeceksiniz. Gelir gelmez orası ayrı bir konu. Yalnız bırakmak istemeyeceksiniz. Çünkü bu kişinin sağlık sorunları bir günlük değil. Ansızın e, krizler geçirebiliyor gibi sağlık ile alakalı. Bakın yanınıza alacaksınız bu kişiyi. Kendi gelmek istemiyor gibi ikna edeceksiniz. Hani bazı insanlar her yeri sevmez. Sevmek zorunda da değil. Ama hastalık var ise de sürekli gidemiyorsunuz. Gidemediğiniz için de. Yani böyle sizi görünce gözyaşı dökecek olan da bir kişi var burada. Buzlar eriyecek bakın. Çok fazla sıkıntı içerisinde gördüm sizleri. Kara bulutlar hanenizin üstünden böyle birazcık hakimiyet kurmuş olabilir. Ama aydınlığa kavuşacaksınız. Bir şekilde işin içinden çıkacaksınız. Böyle fikir ayrılıklarınız var. Aşırı derece fikir ayrılığı yaşadığınız kişiler var. Sorumluluktan kaçan birileriyle bir fikir çatışması içerisinde gibi gördüm sizleri.
Çevresel faktörleri kafaya takmayacaksınız. Çok aniden bir duygusallaşma olabilir, yaşayabilirsiniz. Evet, burada can attığınız, kavuşmak için can attığınız ya da sizinle kavuşmak için can atan, gün sayan bir kişi olabilir. Eskisi gibi olamayız diye endişeleriniz var gibi bu kişiye karşı. Olacaksınız, neden olmayasınız ki? Sizin eski halinizi özleyen, eski tavrınızı özleyen böyle biri var burada. Birisiyle ortak bir ev alabilirsiniz ama pişman olacaksınız. Bakın, ortaklaşa biriyle bir ev alacaksınız, aranızdan biriniz pişmanlık enerjisinde olabilirsiniz. Sonra bu eve tek başına konmak, tek başına oturmak isteyebilir. Yani siz kirada sürünür iken o kişi hayatını yaşıyor olabilir. Ya da aranızdan birinizin hak ettiğiniz bir ev olabilir. Siz kirada sürünürken o kişi o evde canınızı sıkmıyor desem yalan olur. Ya da bu kişiyle ikinci bir evi ortak almak isteyebilirsiniz. Çünkü böyle bilemiyorum ama kalacak yer ile alakalı bir sıkıntınız var. Yeni bir eşya alacaksınız ya. Maddi değeri yüksek. Böyle bir birikim yapıyorsunuz. Birine bilemiyorum. Bir ev hediyesi alma gibi bir durumunuz da olabilir. Yeni evlenen bir çift ya da evlenmek üzere olan bir çiftte böyle bir beyaz eşya alma ile alakalı sanki konularınız olacak gibi. Sizin için şu an anın enerjisiyle aslında hani çok para demiyorum ama yani gene var gibi. Söz mü verdiniz? Söz ağızdan çıktı bir kere. Mesela ne bileyim, sen evlen onunla, atıyorum oturma grubunu ben alacağım gibi gibi. Gene elinizden kırk beş elli bin civarında bir para çıkışı olabilir. Evet, böyle. Üç kişi. Üçünüz de birbirinize küstünüz mü? Ne yaptınız? Sağlam dostluk, yıkılmaz çınar ağacı gibi olan bir dostluğunuz sanki böyle dağılmış gibi. Ama toparlanacaksınız ya, bakın. Ama aradan aylar yıllar da geçmiş. Nasıl toparlayacaksınız? O da size kalmış bir konu. Hangi konu yüzüne böyle oldu diyorsanız o, o bir konu yüzüne. Hiç ortada bir konuda yok diyebilirim. Sırlarınızı verdiğiniz kişilere de sır vermiyorsunuz da böyle günlük hayattan konuşmalar yaptığınız replikler, kesitler olabilir. Bunun yanına katıp katıp anlatan bir arkadaşınız mı var? Buna kızabilirsiniz. Hani atıyorum ben sana güvendim, günlük hayattan bir kelime söyledim. Nereden bileydim bunun dokuz köye yayılacağını gibilerinden.
Adında M harfi olan birine asla bırakın ser verip sır vermemeyi. Günlük hayattan konuşma bile yapmayacaksınız. Çünkü dokuz orduya yayılıyor gibi. Doğru ya da yanlış. Yanına katıyor ya da katmıyor. Biriyle bir yüzleşmeniz olabilir. Söylesem ben söylerdim. Ne gerek vardı bunu yedi düvele söylemene gibilerinde. İşte dikkat edin diyor bakın. Bir sıkıntı yaşayabilirsiniz birisi yüzünden. Bir sıkıntılı bir durum yaşayabilir bazılarınız. Evet canlarım, ciğerlerim, şekerparelerim. Şöyle bir kartlarımıza da soralım. Benim e, Tarot'un Perisi izleyenlerimi, şekerparelerimi neler bekliyor yakın gelecekte şöyle bir baktığımızda. Benim olan benimdir diyor gibisiniz. Bakın benim olan benimdir. Bazılarınız yengeç, akrep ya da balık burcundan bir erkek ile e, güzel bir şey yapabilirsiniz. Bir şey yapacaksınız siz bununla. Her iki tarafın da hoşuna gidecek bir şey olabilir. Nasıl desem böyle. Yani e, bu devlet kurumunda çalışabilir. Tıp alanında çalışabilir. Yani doktor, eğitimci, eğitmen ya da devlet kurum ve kuruluşlarında çalışabilir. Size o alanda bir iş fırsatı sunabilir. Veyahut da sizin devlet kurum ve kuruluşuyla alakalı bir işiniz vardır, sömürgede kalmıştır. Size o konuda yardım edebilir. Güzel bir iş yapacaksınız bununla. Her iki taraf da memnun olacak. Bakın burada balıklar var, görüyorsunuz değil mi? Yani size kapı aralayabilir, fırsat sunabilir. Veyahut dost olabilirsiniz, arkadaş olabilirsiniz, aşk yolunda ilerleyebilirsiniz. Dost mu, arkadaş mı, aşk mı, ne olduğu belli olmayan bir ilişki içerisinde olabilir bazılarınız. Bilmiyorum. Ama mesela benim aklımdaki kişi beni seviyor mu diye soru sordu iseniz, kafanızdan şöyle bir geçirdiyseniz bu kişi sizi seviyor diyebilirim. Gönlü kalbi zengin ama bu kişinin. Yani sizler artık buradan bilmiyorum ne çıkarıyorsunuz da bu da gizlenmiş buraya. Sen niye gizleniyorsun oraya? Evet. Hmm, duygular şelale. Aa bakın, yengeç, akrep ya da balık burcundan bir kişiyle küs iseniz bir barışınız olacak. Bu kişiden size bir barış teklifi de gelebilir. Sizinle barışmak isteyebilir. Ya da sizinle yeniden konuşmak, eskisi gibi olmak isteyebilir. Bakın balık tuttum diyor, sana vereceğim diyor. Buradaki küs olduğunuz akrep, yengeç ya da balık burcundan bir erkek. Burada diyor ki bir balığı tuttum diyor, ben sana getiriyorum diyor. Almış eline balığını size gelen yengeç, akrep ya da balık burcundan bir erkek görünüyor burada bakın. Görüyorsunuz sizler de.
Bazı konularda emek verdiğiniz her ne var ise sanki zayi olduğunu düşünüyor gibisiniz. Ama zayi olmayacak. Ya neden olsun? Bakın burada üzümleri topluyorsunuz. Hasat zamanı diyorsunuz. Yani emeklerinizin karşılığını alacak mısınız? Alacaksınız. Bir küs, bir barış, bir ayrıl, bir barış durumu yaşadığınız kişiyle yeniden bir barışınız olacak. Bakın, yeniden bir barış sizi bekliyor olacak. Ya burada sizi kandıran bir kişiyle bir küslük yaşayabilirsiniz. Mesela sizi dolandırdı mı, kandırdı mı, size hıyanet, ihanet eden birisiyle bir ayrılık yaşama gibi durumunuz gündeminizde olabilir. Evet, ne zaman ben barışacağım? Ne zaman bu barış olacak? Bu kavuşma ne zaman olacak diye düşündüğünüz kim bu? Siz düşünüyorsunuz. Ben o kişiyle ne zaman barışacağım? Hangi vadeye barışacağım? Kaç güne, kaç haftaya barışacağım ben bununla? Çok düşüncede gördüm ben sizi. Hani kaç gün, kaç hafta? Ben size söyleyeyim. Bazılarınız üç saat, üç gün, üç hafta içerisinde barışacak iken bazılarınız da iki saat, iki gün, iki hafta içerisinde barışma gibi bir durumunuz olabilir. Ama nasıl olacak? Sanki birazcık bu kişiyle aranız dal doruğunu aşmış limonu gibi. Hemen ilk etapta ayılıyorum, bayılıyorum, senin için ölüp bitiyorum gibi düşünmeyin. İlk etapta bir tartışma olabilir. Tartışmalarda tuzu biberi diyelim. Bir tartışma, bir yüzleşme sonrasında bir barışınız olacak. Evet, birbirinizi seviyor musunuz? Seviyorsunuz. Aşk var mı? Var. Meşk var mı? Var. Duygular şelale mi? Şelale. Şehvet var mı? Var. Sıcak durumlar var mı? Onlar da var. Yani sıcak ilişkiler de var. Unutulmayan, eskide yaşanan ilişkiler de var. Çekim kuvveti, çekim yasası var. Size öyle bir çekiliyor ki bu kişi, anlatamam. Unutamıyor sizi. Sizi unutması mümkün değil. Bakın. Seni unutması mümkün değil. Sen de yaşadıklarını unutamıyor. Her yerde, herkes de seni arıyor olabilir. Öyle bir değer veriyor ki sana. Melekler tarafından korunan bir ilişkiye de sahip olabilirsiniz. Sanki bu ilişki melekler tarafından korunuyor.
Melekler kanatları altına almış bu ilişkiyi. Ah diyorsunuz, ben onu öyle bir kanatlarım altına alacağım ki. Ah bir elime geçse diyor gibisiniz bazılarınız. Gerçekten elime bir geçse. Bakın kanatlarımın altına alacağım onu. Kanatlar burada. İki kişi burada. Bir hediye, hediye alma gibi durum olabilir. Hediyeleşme olabilir. Sizin hoşunuza gidecek ya da gönlünüzü ve kalbinizi böyle artık alamam diye düşünen bir kişi hani reddedemeyeceğiniz teklifle kapınıza gelebilir. Yani bu teklifi ya da bu hediyeyi reddedemez. Bu hediyeyi gördüğünde yelkenler fora mı olur, ne olur, böyle bir şey olur deme enerjisinde bu kişi. Çünkü size verdiği sıkıntıyı da biliyor. Büyük ihtimal bazılarınızın şey olabilir, su grubundan olabilir, yengeç olabilir ya da diğerlerinden. Bir küslük var ama bakın üçü yıkılmış kupanın ikisi ayakta. Yani böyle daha önce alsaydım gönlünü bu kadar uğraşmazdım deme enerjisinde de olabilir karşı taraf. Öğretmen misiniz ya da tayin atama bekleme durumunuz mu var? Böyle bir durum içerisindeyseniz bakın tayin atama ile alakalı konularınızda da hayırlı haberler sizlere doğru gelecek mi gelecek. Güç savaşlarınız bitiyor diyor bakın. Güç savaşlarınız bitiyor diyor. Kuvvet sizde olacak. Başarısızlık bana göre değil diyor gibisiniz. Eyleme geçmekten kaçındığınız, cesaret edemediğiniz, aşk olur, iş olur, her ne var ise öyle bir cesarete geleceksiniz ki bu ben miyim gibilerinden sizler bile bu duruma şaşırabilirsiniz. Bakalım kartlarımız başka neler söylemek ister. Yani böyle ya, böyle kibirden uzak duracaksınız. Gururdan, kibirden uzak duracaksınız. Ee, evet, soğuk savaş olabilir. ılıman bir rüzgar yerini alabilir. Ama eğer ki alttan alın demiyorum ama hoşgörü içerisinde olmadığınız takdirde bir barış gündeminizde iki hafta, iki gün, ikili bir vade içerisinde olacak. Ama e, alttan almak bir yana hoşgörü de olmaz ise bir ayrılık yaşanabilir. Bakın. Uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ve mesafe koyma durumu diyor. Barışmak istiyorsanız olumsuz konulardan, tırvır işlerden uzak duracaksınız.
Sensiz ben bir hiçim diyen de su grubu enerjisinde bir kişi olabilir. Bakın su grubu ayrılık ve hiçlik geldi burada. Çaresizlikler içerisinde de bir kişi var burada. Umudunu yitirme, hiçbir çözüm yolu bulamama, herhangi bir çıkar yol bulamama diyor. Yani böyle sizle barışmak isteyen, siz barışmadıkça da böyle kendini çaresizlikler içerisinde hisseden bir kişi burada görülmekte. Yani barış olacak mı? Çok büyük bir sıkıntı ya da o kadar büyük affedilemeyecek bir konu olmadığı takdirde ikili ya da üçlü bir vade içerisinde barış, kesinlikle barış kartlarımız geldi. Uzlaşma, barış kartlarımız evet geldi. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hayırlı olan, size hayır getirecek olan dileklerinizin, istek ve arzularınızın kabul olması temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.